Yeah. Hayat film değil bro. Bu sahnede ışık yok. Sadece gölge. Sadece gerçek.
Uykusuz geceler, cebimde umut eksik, her düş kırılır, ben yine sessiz. Köşede çocuklar, hayaller peşinde, ama dünya tokat atar, acı hep peşimde. Kardeşim içeride, diğer yarım toprağın. Bir plan kurarım, sabahına uyanmam. Sokak bana baba oldu ama sevgisizdi. Hayat bir testti, kimse dürüst değildi. Jack dedi "dayan bro", kan da aksa yürü. Sokak soğuk ama ateşimde büyür. Gerçekler ısırır, kimse masum değil. Bu hayat bir oyun ama kimse gülmez ki. Jack dedi "dayan bro", kan da aksa yürü. Sokak soğuk ama ateşimde büyür. Gerçekler ısırır, kimse masum değil. Bu hayat bir oyun ama kimse gülmez ki.
Her adım tuzak, her dost bir ihtimal. Gözlerde ihanet, gülüşlerde intikam. Para konuşur, vicdan susar burada.
Cennet uzak, cehennem kapımda. Rüyamda ışık var ama sabah hep gri. Başarı pahalı bro, ödeyen hep bir. Yaralar kapanmaz, beat'le sararım. Acıyı ritme dökerim, susmam, yazarım.
Kader bile ters döner bazen, inan. Aynaya bak, tanıyamazsın insan. Düşsen bile kalk, yok başka yol. Ya kaybol ya yan, hayat bu cold.
Jack dedi "dayan bro", kan da aksa yürü. Sokak soğuk ama ateşimde büyür. Gerçekler ısırır, kimse masum değil. Bu hayat bir oyun ama kimse gülmez ki. Jack dedi "dayan bro", kan da aksa yürü. Sokak soğuk ama ateşimde büyür. Gerçekler ısırır, kimse masum değil. Bu hayat bir oyun ama kimse gülmez ki.
Karanlıkta büyüdük, ışığı biz çizdik. Soğuk gerçekler içinden Jack'in sesi yükseldi.